Sevgili seyirciler merhaba. Bir İşkolik programına daha hoş geldiniz. Ben Selin Ceylan. Bugünkü konuğumuz Ayşe Görücü. Kendisi Rahuda firmasının kurucusu, makine mühendisi ve aynı zamanda İstanbul Kültür Üniversitesi'nde eğitim görevlisi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Davetiniz için öncelikle çok teşekkür ederim. Sabah böyle Bursa'dan güzel havaları buralara getirdik. Ee, sizinle sohbet etmek ve bizi kavuşturacağınız insanlara sesimin gitmesini sağladığınız için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için. İyi ki geldiniz. Çok da memnun olduk.
Sağ olun.
Ee, bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Çok teşekkür ederim. Ee, ben bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Orta Doğu Teknik Üniversitesi Makine Mühendisliğini bitirdim. Ee, ve Türkiye sanayisinde gerçekten önemli olan işte Petlas, Ankara'daki uçak fabrikası, Bursa'da Bosch, Coşkunöz ve en sonunda emekli olmadan önce bir yedi yıl kadar Tofaş'ta çalıştım. Fiat otomobilleri yaptığımız büyük bir fabrikamızda. iki bin on altı yılında emekli oldum ve benim bir çocukluk hayalim vardı, yazar olmak. Yıllarca yazmıştım bir şeyler. İki yıl boyunca İstanbul'da yaratıcı yazarlıkla ilgili kurslara gittim ve Güne Uyan Son Uyku isimli bir öykü kitabım var. Öykü seven dostlarımıza tavsiye ederim. E, iki bin on dokuz yılında kendi şirketimi kurdum. Daha öncesinde koçluk yapıyordum, yaşam koçluğu yapıyordum. Yollarımız Yönetim Danışmanlığı Derneği ile kesişti ve dediler ki ya otuz beş yıl sen sanayide çalışmışsın, e, belirli bir uzmanlığın da var. Hadi biz biraz eğitim, bizim eğitimlerimize katıl, eğitmenlik ve danışmanlık yap dediler ve iki bin on dokuz yılında onların da biraz destekleriyle kendi şirketimi kurdum. E, şirketin ismi Rahuda Real Valuable Data. E, o günde, bugün de aslında aynı şey geçerli. Veri bilimiyle ilgili bir çalışma yapmak istedim. Bir yandan eğitmenlik yaptım, bir yandan da bir İngiliz firmasının e, dijital programının pazarlamasını ve şirketlerde implementasyonunu gerçekleştirdim. E, geçen sene e, Karsan firmasının e, otonom, dördüncü seviye otonom dediğimiz hiç şoförün olmadığı bir projesi vardı. Orada sourcing dediğimiz işte tedarikçilerin bulunması, e, anlaşmaların yapılması, daha çok bizim görsel işleme dediğimiz şoförün işini kamera ve arkasında yapay zeka ile yaptığımız bir sistemin alımını yaptım. Çok da keyifliydi. Bir makine mühendisi olarak tabii teknik şeyleri seviyorum açıkçası. E, bu sene e, daha çok eğitim ve danışmanlık yapıyorum. Çok insana yüz yüze geldik. Herhalde bin kişiyle falan görüşme fırsatım oldu. İnsanları çok seviyorum. Hele bir şeyler yapabiliyorsam ama beni çok mutlu ediyor açıkçası. Ee, ve bu sene farklı bir şey geldi hayatıma. İstanbul Kültür Üniversitesi'nde e, kurumsal kaynak planlaması E R P konusunda gençlere ders veriyorum. Dördüncü sınıf öğrencileri. Hatta bugün onların proje sunumları var. Bugün güzellikler bir araya geldi.
Evet, umarız onların da gönlünce olur.
İnşallah.
Diledikleri neyse, e, kalplerinden geçen neyse hayatta bulsun onları inşallah.
Evet.
Tabii ki sizin de emekleriniz çok değerli, katkılarınız çok değerli.
İnşallah. Evet. Yani çocuklara şunu söylüyorum. Hocam sınav var mı? Dedim ki hayat sınav değil.
Hı hı.
Yani bizim eğitimimizde biliyorsunuz o sınav odaklı olmak. Dedim iş hayatında nasılsa öyle.
E, hatta sunumun şablonunu verdim. İş hayatında sunum yapmanız çok önemli. E, geçen sene bir proje, şeyde, proje yarışmasında e, jüri üyesiydim ve o gün uyuyamadım.
Hı hı.
Çok üzüldüm. Dedim ki bunlar üniversite öğrencileri, proje sunuyorlar ama neyi nasıl ifade edeceklerini ve oradaki beden dillerini yok dedim. Yani iş hayatında şey çok önemli, siz de biliyorsunuzdur.
Hı hı.
İletişim çok önemli. Siz çok şey biliyor olabilirsiniz ama bir takım çalışması içerisinde bunu ekibe yansıtamıyorsanız, işe yansıtamıyorsanız çok bir şey ifade etmiyor.
Hı hı.
O yüzden bugün onlar kendi seçtikleri iş sürecinin E R P ve dijitalleşmesiyle ilgili sunumlar yapacaklar. Ben de çok heyecanlıyım.
Hı hı.
Bakalım neler yaptılar.
Bakalım neler olacak.
<laughs> Evet, evet, evet,
Umarım başarılı olurlar ve istedikleri gibi olur.
evet,
Ee, Ayşe Hanım, biz tabii program öncesinde biraz sohbet ettik sizinle.
evet.
Başarılarınız yadsınamaz. Ben kendi adıma tebrik ediyorum sizi ve başarılarınızın da devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. İnşallah, inşallah.
Ama bir derneğe de üye olduğunuzu söylediniz. Biraz bundan da bahsedelim mi?
Evet. Ee, Bursa Mühendis Kadınlar Derneği'ne e, üyeyim ve e, iki bin yirmi dörtte e, Türkiye Mühendis Kadınlar Derneği olacak.
Hı hı. Hı hı.
E, ve onlarla birlikte benim liderliğini yaptığım, onların da çok büyük desteği olan Toplum beş sıfır projesini yaptık. Nilüfer Belediyesi bizi destekledi. E, durumu çok iyi olmayan e, yirmi tane öğrenciye e, yazılımla ilgili, dijitalleşmeyle ilgili bir birkaç ay süren bir eğitim verdik.
Hı hı.
Onlarla sıcak temas kurma fırsatım oldu ve kendime şunu misyon edindim. Ben e, ülkemde işte Toplum beş sıfır için bir ateş yakıp, gençlere ulaşarak, büyüklere bunu anlatarak, ya biz yaratıcılığı çok yüksek bir ülkeyiz yani.
Hı hı. Evet.
Hatta gençlere söylüyorum, hocam işte biz yurt dışına gideceğiz falan. Diyorum ki yani bu coğrafyada o kadar çok medeniyet gelip geçmiş ki, ee, öyle mesela sadece Boğaz'da gezseniz o bile insanın yaratıcılığını tetikleyen bir şey ve geleceğin en önemli yetkinliği, lütfen uyanın.
Hı hı.
Zaten bizim matematik yeteneğimiz tartışılmaz. Ben uluslararası çok projede çalıştım. Evet, Hintliler yazılım konusunda iyidirler ama yaratıcılıkta bizim üzerimize kimse yok.
Hı hı.
Hatta şakayla karışık şöyle diyorum. Ya bizim ülkede birisi nefes alıyorsa gerçekten çok zekidir ve yaratıcılığı yüksektir. Bizde kırmızı ışık var. Neye geçeceğini zekanla ve yaratıcılığınla yapman lazım diyorum. Çocukların da çok hoşuna gidiyor.
Hı hı.
Yani e, bu geleceğin yetkinlikleriyle ilgili geçen sene hem Bursa'da hem de İstanbul'da liselerde seminerler verdim. Z kuşağını çok seviyorum.
Hı hı.
Çocuklar gerçekten çok zekiler ve eğitimci e, dostlarımın da söylediği gibi yüzde onu e, bizim Avrupa seviyesinde ya da şöyle söyleyeyim globalde e, projelere imza atacak yetkinliklere sahip.
Hı hı.
E, geçen sene Bursa'da Mavi Dünya Koleji var. Oradaki dokuzuncu sınıf öğrencisi Python'da veri analizi programı yazmış. Yani biz mühendisler yeni yeni öğrendiğimiz bir program.
Ve Üsküdar Üniversitesi, Üsküdar Kız Meslek Lisesi'ne gittim. Bilişimle ilgili bir e, lise. Orada e, bir öğrenci, yine dokuzuncu sınıf, e, ben dedi proje yapmak istiyorum. Neyle ilgili? Web üçle. Aa, bravo dedim. Hemen onu dostlarımla tanıştırdım. Şimdi çalışıyor. E, seyircilerimizden belki de pek çoğu bilmiyor Web üç nedir diye.
Hı hı. Evet.
O yüzden işlerinde gerçekten çok zekiler var.
Hı hı.
E, benim yine aktif çalıştığım İstanbul Blockchain Women Derneği'nde e, orada bir hikaye anlatıldı. on iki yaşında bir çocuk bizim bu kripto para, para diye tanıdığımız blok zinciriyle ilgili yazılımlar yapıyor.
Hı hı.
Ve bizimkiler şey demişler, ya bize de destek olur musun böyle havadan? Ben zaten müşterim çok, iki bin dolar yani en azından benim kazandığım falan diye, çok güzel. Ve ben şunu bahsetmek istiyorum. Üsküdar Meslek Lisesi'nden ilk girdim salona, kız öğrenciler var. Tabii ben biraz hemcinslerini sevip onlara destek olmayı seven birisiyim. Ve uyukluyorlar dedim. Ya ne yapıyorsunuz siz? Elinizde o kadar güzel bir meslek var. Bilmiyor musunuz dedim. Artık Amerika'da üniversiteye gerek yok deniyor. Böyle bir akım var. Ve siz bu konuda çok avantajlısınız. Yazılım öğreniyorsunuz.
Hı hı.
Mesela dedim şu anda LinkedIn'a girin bakın. Java arayan kaç tane var? Şu anda dedim Amerika'da bakın, o zaman canlı göstermiştim. Şimdi sayı belki artmış olmuş. sekiz yüz kırk sekiz bin tane sadece Java bilen ve e, bu konuda çalışacak birisini arıyorlardı.
Hı hı.
Uykular kaçtı, herkes böyle dinlemeye başladı. Hiçbir şey yapmasanız dedim, şablon web siteleri var, oluşturun, kızsınız, yaratıcılığınız yüksek, yapın.
Hı hı.
Hiç kazanmazsanız geçen senenin parasını beş bin lira para kazanırsınız. Ee, sonradan okul müdürü beni aradı. Hocam dedi, siz çıktınız, beş tane kız bir araya gelmişler dedi.
Hı hı.
Ee, benim masama geldi, hocam biz web tasarlayacağız. Ya işte en büyük zenginlik bu.
Evet, değil mi?
Ee, ve o yüzden sizin programınıza katılırken de en çok hani gönülden istediğim daha çok insana, özellikle Z kuşağına ulaşmak.
Hı hı.
Hey çocuklar, ayağa kalkın. Çok zekisiniz, yaratıcılığınız çok yüksek.
Evet.
Hep beraber kalkındıracağız bu ülkeyi dedim.
Hı hı.
Ee, o yüzden en çok hani vurgulamak istediğim şey şu, bizim Z kuşağımız çok değerli.
Hı hı.
Onlar farkında değiller ama biz farkındayız ve ellerinden tutalım.
Hı hı.
Hayat çok zor ve biz o çocukları sınav odaklı yetiştiriyoruz. Ee, Kendim öğrencilerde de gördüğüm, hayat sınav değil, yaşamak, iletişim, birbirini sevmek, birbirine dokunmak ve birlikte değer yaratmak.
Evet. Çok doğru. Hı hı.
Ee, O yüzden en çok söylemek istediğim şey o. Onlara ne olur sahip çıkalım.
Evet, evet, el birliğiyle.
Evet. El birliğiyle. Başka seçeneğimiz de yok zaten.
Hı hı.
Yani biz var olmak istiyorsak elimizde olan bu güzel değerleri, yetenekleri hayata akıtmamız gerekiyor.
Hı hı. Çok doğru, çok haklısınız. Çünkü gelecek nesiller aslında, değil mi, ayakta tutacak olanlar?
Evet, evet, evet.
Bizler neler verirsek onlar da o şekilde ilerleyecekler.
Kesinlikle. Ben hep şeyi söylüyorum. Üç tane oğlu var benim bu arada.
Hı hı.
Ee, onların öğretmenleriyle falan konuşurken arkadaşlarım da var. Bana şunu söylerler.
Ben bir çocuğu gördüğüm zaman ailesini görüyorum.
Hı hı.
Hayat çok zor. Evet, çocuklarımıza çok zaman ayıramıyoruz ama benim gibi işte emekli olmuş, kendi şirketi olan ve gençleri seven insanlar lütfen enerjilerini biraz onlara akıtsınlar diyorum.
Evet, evet ve bu, e, üyesi olduğunuz dernekte de aynı şekilde değil mi?
Evet, aynen.
E, o şekilde eğitimler veriyorsunuz.
Yani Bursa Mühendis Kadınlar Derneği olarak biz e, mühendislik okuyan e, kız öğrencilere mentörlük yapıyoruz.
Hı hı.
E, mesela çocuğu sebebiyle işten ayrılmış ama tekrar işe adapte olmakta sıkıntı yaşayanlar için TOFAŞ'ın da desteğiyle, oradaki akademinin desteğiyle de eğitimler ve koçluklar veriyoruz.
Hı hı.
E, yani ülkenin yarısını yok sayamazsınız ve kadınlarımız bence çok değerli.
Çok doğru. Hı hı.
E çünkü hepimizin bir annesi var ve annemiz ne kadar değerli ve bilgiliyse biz de o yönde e, ilerliyoruz.
Evet.
O yüzden elimizden geldiği kadar Bursa Mühendis Kadınlar Derneği olarak kadınlarımıza, özellikle de mühendis kadınlarımıza destek vermeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Ben şöyle diyorum çocuklara bazen, bizim Türk kadınları doğuştan yazılımcı. Ya o olursa bu nasıl olur, şu olursa böyle olur mu falan.
Hı hı.
Al sana bir yazılım kafası.
Evet.
Yani lütfen onları hayatın içerisine akıtalım. Sonra da eve gelip bu niye oldu, bu niye oldu, o kontrol şeyinden kurtulup bunu, enerjimizi yazılıma akıtalım ve hep beraber onun değerinin faydalısını görelim yani.
Çok doğru. Çok doğru, çok haklısınız Ayşe Hanım.
Sağ olun.
E, o kadar güzel anlattınız ki, o duygu o kadar güzel geçiyor ki ben tebrik ediyorum sizi gerçekten.
Çok sevindim. <laughs> Çok teşekkür ederim.
E, öğrencilerinizin sizi neden bu kadar çok sevdiği çok belli. Ama, e, istiyorum ki şimdi vizyonunuzdan, misyonunuzdan bahsettik, yaptıklarınızdan da bahsettik ama geleceğe dönük hedefleriniz de nelerdir?
Evet. Şimdi ben eğitim ve danışmanlık yapıyorum. Ee, teknik konular vermeme rağmen alt tabanda hep söylüyorlar. Kişisel gelişimle ilgili de çok şey vermeye çalışıyorum.
Hı hı.
Yani birey olarak özgürlüğümüzü kazanmak ve kendimizi gerçekleştirmek. Ee, Doğan Cüceloğlu'nun çok sevdiğim bir sözü var. İnsan kendini gerçekleştirmek için yaşar. Bunu hayatımızın hedefine alalım.
Hı hı.
Başkası ne demiş, mahalle baskısı, her neyse artık isim, farklı isimleri var bunun. Ama insanın hayata geliş sebebi, Yaradan'ın onun yüreğine koyduğu değer neyse onu gerçekleştirmek, hem kendine hem de etrafındaki diğer insanlara hayatta böyle bir şey de var dememiz gerekir.
Çok doğru.
Şimdi eğitimlerin hepsinde benim koyduğum bir anket var. Ee, diyorum ki çalış, e, çalıştığınız, birlikte çalıştığınız insanların ve sizin değerleri nedir?
Hı hı.
E, iki tanesi hariç hepsinde adalet çıkıyor. Sonra şunu diyorum, bakın biz bu ülkede neden adaleti konuşuyoruz? Çünkü hepimizin değeri adalet. Bu ülkede yaşayan pek çok insanın.
Hı hı.
E biz kendimizi gerçekleştirdiğimiz zaman, bunu hayatımıza yerleştirdiğimiz zaman işte o zaman biz adaletten bahsetmeyeceğiz. Belki sevgiden, belki de gelecek nesillere yaratıcılık konusunda yaratma, yetiştirmekten konuşuyor olacağız.
Hı hı. Çok doğru.
Bir de şeyi söylemek istiyorum. Benim tabii değer deyince Atatürk benim için, yani hep o da insan fakat yaptığı şeyleri takdir etmemek mümkün değil.
Hı hı.
Hele okuyan birisiyseniz ve dünyadaki diğer insanlarla birlikte çalışma, orayı görme şansınız olduysa şeyden bahsetmek istiyorum. Sohbet esnasında size söyledim. İstiyorum ki seyircilerimiz de böyle bir şey duysunlar.
Tabii ki.
Ee, işte birkaç ay öncesinde derse girdiğimde o gün Eskişehir'den gelmiştim ve biraz yorgundum.
Hı hı.
Çocuklara dedim ya kusura bakmayın çocuklar, bugün sabah beşte kalktım, altıda trenle sizin yanınıza geldim. Öğrencilerimden birisi, çok da sevdiğim birisi Burak. Hocam nasıl dedi? Siz Burs Eskişehir'den mi geliyorsunuz buraya dedi. Evet dedim. Şaşırdı. Dedim ki içinizden birisinin Atatürk olmayacağına kimin garantisi var? Ah, hepsinin böyle göz açıldı. Yani ben öyle bir tepki alacağımı düşünmüyordum. Ben de çok mutlu oldum.
Değil mi?
Ben de çok mutlu oldum. Sabahın beşinde kalkmışım, hiç umurumda değil.
Hı hı.
İçlerinden bir tanesini bile kazansak, iki tanesini bile kazansak, bizim ülkemizin ve coğrafyamızın şöyle bir şey var.
Evet.
Bizde liderler çok önemli ve onlar e, o kalabalığı ya da diğerlerine can veren, onları değerlendiren, birlikte yol almayı sağlayan onlar.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden Z kuşağıyla çalışmamın sebeplerinden birisi de o.
Hı hı.
Bizim şu anda gerçekten insanları seven, yüreği atan, kendini adayabilecek e, ve vizyoner birine ihtiyacımız var.
Hı hı.
Yani her zaman öyle ama bugün daha çok ihtiyacımız var.
Çok doğru. Hı hı.
İnşallah benim dokunduklarımdan birisi öyle olur. Ben de onun mutluluğunu yaşarım yani.
İnşallah, evet. Evet, zaten en önemli başarı o zaten, değil mi?
Evet.
Eee, tabii ki her zaman yenileniyoruz, sürekli yenilenen bir çağ.
Kesinlikle.
Eee, dün bugün gibi değil, bugün yarın gibi değil, yarın da hiçbiri gibi olmayacak.
Öngöremiyoruz bile.
Aynen öyle, hiç öngöremiyoruz, göremeyeceğiz de ama, eee, bizde olanları ne kadar aktarabilirsek başarı o kadar, eee, bizimle.
<laughs> Evet. Evet. Kesinlikle. Evet.
Eee, ama sizinle sohbetimiz çok keyifliydi Ayşe Hanım.
<laughs> Çok sevindim.
İyi ki geldiniz, çok memnun olduk.
Çok, çok teşekkür Çok teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyorum ben. Tebrik ediyorum sizi.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Eee, umarım her şey gönlünüzce olur.
Sağ olun.
Ama programımızın da sonuna geliyoruz artık yavaş yavaş.
Evet.
Eee, seyircilerimizin arasında yeni mezunlarımız olabilir.
Evet.
Veya yine sizin dediğiniz gibi üniversite öğrencileri olabilir veya normal, eee, eğitimini devam ettiren çocuklar olabilir.
Evet.
Veya meslektaşlarınız da olabilir. Onlara son mesajlarınız, önerileriniz nelerdir?
Bence e, Z kuşağı gerçekten bu yaşadıkları ortamla e, ve şu da var, genler her zaman çok daha iyiye gider. E, ve biz Orta Asya'dan buraya gelirken hem genlerimiz iyileşmiş hem de o toprakların üzerindeki en güzel özellikleri alarak gelmişiz. Lütfen bunun farkında olsunlar. Coğrafya kadar, evet coğrafya kadar ama bizim coğrafyamız kadar farklı medeniyetlerin yaşadığı bir yer yok. Burası çok güzel bir coğrafya. Önce topraklarımıza, sonra değerlerimize ama kendi özel değerlerimize. Çünkü Z kuşağı biraz bireysel, bizim alıştıklarımızdan farklı, bence kıymetli. Yani bunu hayata akıtabilsinler. Ve mesela Bursa Mühendis Kadınlar Derneği veya başka S T K'larda onlara yardımcı olmak isteyen insanlar var. Lütfen onlarla iletişime geçsinler. Benimle de geçebilirler. Siz paylaşacaksınız muhtemelen. Biz onların başarılı olmasını, kendilerini sevmelerini, kendilerine güvenmelerini ve bu hayata değerlerini akıtmalarını bekliyoruz. Evde oturan bayanlar varsa da lütfen hayatın içine katılsınlar. Ee, Sezen Aksu'nun bir sözü var, ben çok seviyorum.
Dört duvar arası e, ev insanı çürütür. Bizim insanlara, değerlerine ve onu hayata akıtmasına ihtiyacımız var.
Çok doğru. Çok haklısınız. Çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Ağzınıza sağlık. İyi ki geldiniz Ayşe Hanım.
Sağ olun. Çok sağ olun. Davetiniz için teşekkür ediyorum efendim.
Biz teşekkür ederiz. Sevgili seyirciler, bir İşkolik programının daha sonuna geldik. Sevgili Ayşe Görücü bizlerleydi. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.